Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle'nin en sevdiği insanlarda iyi ahlaklı olan, iyi ahlak ol, ahlaklı olan, edepli olan insan Allah'ın Azze ve Celle'nin sevdiği kuldur. Tarikat da o güzel huyları öğretmek için. O güzel huylar nereden geliyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en mükemmel insan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlığa örnek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bakımdan insanlığı insanlara öğreten odur. İnsanlık onsuz bir zulmet içindeydi. Peygamber Efendimiz'den önce karanlık cahiliye içindeydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o güzel ahlakı, güzel edebi öğrete öğrete bütün dünyaya nur yayıldı. Kafir bile mecbur kaldı ona onu yolunda takip etsin. Yolunda gitmese bile mecbur oldu ki insanlar onlardan, dinlerden çıkmasın diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği, insanlara kıymet verdiği şeyleri yapmaya. Ondan sonra bin, bilmem, bin dört yüz sene sonra da işte yok insan hakları, bilmem ne hakları diye çıkarttı. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz sene, bin beş yüz sene önceden bu şeyleri söylemiştir. Ondan önce tabi öteki peygamberler de söylemiştir ama onların kafalarına göre değiştirdiler. Hiçbir şey bırakmamışlardı ama bunu Allah'a şükür Allah muhafaza etti. Din muhafaza altındadır. O din ki insanlığa büyük faydadır, büyük şereftir, büyük izzettir. O dinden olanlar e, bu edebi muhafaza etmeleri lazım. Ve güzel huyları muhafaza etmek lazım. Başkalarına bakıp da e, insan böyle yaşaması lazım diye, insan öyle yaşamaz, hayvan öyle, hayvan bile yaşamaz dedikleri gibi Allah insana şeref vermiş, itibar vermiş. Onların yolu İnsanı itibarsız edip şerefsiz etmektir. Onların maksadı odur. Onun, onlar kime tabidir? Şeytana tabidir. Çünkü şeytan insanın en büyük düşmanı şeytandır. Şeytan düşmanına, düşman düşmanına iyilik istemez, muhakkak kötülük ister. Onun için düşmanla kendinize eziyet vermeyin, kendinizi muhafaza edin. Allah muhafaza etsin. Yol, doğru yol Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludur. O yoldan giden insan saadette olur. Dünyada da ahirette de. Allah o yoldan ayırmasın bizi. İnsanlara da hidayet versin.